Sizlerle Minecraft'ta texture pack yapmayı göstereceğiz. Başlıyoruz.
Evet. Bunun için bize gerekli iki tane uygulama, üç tane uygulama var. Tabii ki de Minecraft, Block Launcher Pro ve Minecraft ihtiyacımız yok. Ay var. Block Launcher Minecraft ihtiyacımız var. Bu ikisi ve Texture Pack. Ee, şu uygulama. Biz bunu bulmak için Google Play'den indiriyoruz şu ikisini. Ama bu ücretli. Bunu Pro olması gerekiyor. Bunu indirmek için Aptoide'den indirebilirsiniz. Block Launcher Pro yazdığınızda çıkıyor.
Aptoide'de internette indirebilirsiniz. Aptoide ücretli şeyleri ücretsiz indirilebiliyor.
Evet, Google Play, ay bazıları Google Play Store'dan şu kısma Texture Pack yazıyoruz. Sadece Texture Pack yazıyoruz. Şu, şu şunu Texture Pack for Minecraft P E'yi indiriyoruz. Açalım. Şuradan Texture Pack kısmına tıklıyoruz. Buradan istediğiniz kadar seçenek var. Yani doya doya Texture Pack indirebilirsiniz. Tabii bir tane bulacağım. Şuna bakın. Şurada çıkan linkle basıyorsunuz. Ya da ben bunu yapmayacağım. Ee, ne yapabilirim? Şunu yapalım. Bu da olmasın. Çok bazıları gerçekten insanları şaşırtabiliyor. Ben kendi craft yapacağım. Şunu. Buradan şurada üstte çıkan linke basıyoruz. Bu çalışmıyormuş.
Bazıları hata verebiliyor.
Çalışmıyor bazıları.
Bazıları çalışmıyor, bazıları hata veriyor.
Alta pack var. Pixel Texture Pack. Bunu yapalım. Ama özellikle Minefire'dan indirmeyi deneyin. Çünkü Minefire daha kullanışlı bir site. Bu da yok. Neredeyse yok çoğunda.
Senin de çok texture pack olduğunda olabilir mi?
SmartCraft bakalım. İndirilmiyor bu. Neden? Boss. Elastic. Use the perfect testers. Buradan şu link basıyoruz, kaç kere söyleyeceğim acaba. Burada error vermeyecek arkadaşlar.
Büyük bir ihtimal vermeyecek.
Sonra burada şu download kısmına basıyoruz.
İndirme başlıyor diyor. Yaklaşık bir üç dakika içinde inecektir. Videoyu durduralım bize gitti.
E, e, yüklediğimiz şey indi, te, yüklediğim texture pack indi.
Evet, bakın şurada bu indirme tamamlandı yazısı yazdı, yazdığımda çıkıyoruz buradan. Şurada Block Launcher'a giriyoruz. Üstteki İngiliz anahtarına basıyoruz. Launcher Options'a basıyoruz. Texture Pack'i on haline getiriyoruz. Select kısmına basıyoruz ve Download'dan indirdiğimiz şeyleri bulabiliyoruz. Mesela bakın burada benim indirdiklerimde çoğu burada. Mesela ben az önce yaptığıma bakacağım. Nerede o? Heh, evet. Neos Ne Perfected. Sonra bunu kapatıyoruz, açıyoruz.
Neden kapatıp açıyorsun? Gerek yok aslında.
Olsun.
Sen, sen de atalım.
Evet, bakın bu tek şu an texture pack'imiz etkinleşmiş durumda. Az önce farklıydı, şimdi şimdi yeni bir texture pack'imiz oldu arkadaşlar. Siz de bu teknikle bir sürü yeni texture pack'ler elde edebilirsiniz. Çok kolay bir yöntem. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.